Coin Sözlük'ten herkese merhaba. Ben Anıl Aytar. Bugünkü konumuz kripto para piyasa duyarlılığı. Piyasa duyarlılığı, alım satım yapanların ve yatırımcıların bir finansal varlık ya da piyasaya yönelik ortak davranış bütünüdür. Bu kavram kripto paralarda dahil olmak üzere tüm finansal piyasalarda mevcut olup piyasa duyarlılığı piyasa döngülerinde etki etme gücüne sahiptir. Bunun yanı sıra olumlu piyasa duyarlılığı her zaman olumlu koşullara yol açmamaktadır. Bazen olumlu hareketler bir piyasa düzeltmesinden hatta bir ayı piyasasından önce de görülebilmektedir. Alım satım yapanlar piyasa talebi hakkında bir fikir edinmenin yanı sıra analiz yöntemini kullanarak duyarlılığı kar potansiyeli taşıyan trendleri tahmin etmek için de kullanabilmektedir. Piyasa duyarlılığı bir projenin temel özelliklerini her zaman dikkate almayabilir. Ancak bu ikisi kimi zaman bağlantılı da olabilmektedir. Dogecoin ve Ripple gibi birçok kripto para ya da token bu duruma örnek verilebilir. Bu bölümün de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Coin Sözlük'te görüşmek üzere. Takipte kalın.